Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aespa'nın Armageddon MV'sini izliyoruz. Allah'ım. O an geldi ha. Aespa fena iyi iş çıkartıyor ya şu an. Supernova bende başta. Yani aespa'nın bazı şarkılarında oluyor bu. Bazılarında olmuyor. Örnek vereyim. Girls'ta falan ben ilk dinlediğimde bayılmıştım. Dramama'da da aynı şekilde. Ama Next Level'de falan böyle hani beğenmeyi ve normal şeye geçtim. Ben de bayağı beklentisi falan yani aşağıda, yani beklentimin çok altında kalmıştı. Ama sonradan en tepeye çıktı. Supernova da keza aynı şekilde oldu ama ardından en çok dinlediğim şarkılar arasına girdi. Klasik oluyor bu. SM'de oluyor daha doğrusu direkt genel olarak. Evet, Velvet'in şarkılarında oluyor. NCT'nin şarkılarında oluyor. Oluyor yani, anlatabiliyor muyum? Garip. Çok garip. Adamlar bu müzik işini yapıyorlar ama biraz daha böyle kulak tınısına böyle sürekli alışkın edecek şeyler yapıyorlar sanırım. Bir yerden sonra kopuyorsun gidiyorsun, bağımlılık haline geliyor yani, ilginç. Ya bu iş böyle yani tekrara binmesi çok garip bu arada. Ne oğlum bu? İnsanüstü varlıklar falan mı söylüyor <laughs> bunlara yani? Ne oluyor yani, anlatabiliyor muyum? Nasıl bu kadar iyi yapabiliyorlar bu işi bilmiyorum. İlginç. Ama neyse ya, bakalım izleyelim abi. Daha fazla video istiyorsanız aespa hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Ne oluyor lan? Böyle teaser'da görmüştük. Oğlum ilginç bir başlangıç değil mi bu arada? Bu arada Ning Ning Winter'a benziyor. Winter Karina'ya benziyor. Böyle değişik yani. Herkes birbirine benziyor. Bazen böyle benzetiyorum birilerine birilerine bu arada. Oluyor yani. Pek gruplu olmaz olan nadir gruplardan bir tanesi yani. Makyözleri falan çok garip yani. Oo. Oo. Okey. Vah. Make-up'a bak. Tamam. Çekim yerleri de fena duruyor. Haydi sen. Wow.
I'ma bite back, 짙은 어둠이 막아설 땐, 한 걸음 앞으로 날아든 it's bad, 사라진 feedback, 시작된 call black, huh?
Aa. Aa. Ha. <laughs>
혼란스런 밤, 악몽은 또 짙게 번져가. 뭔가를 숨기려고 해.
Ne oluyor lan?
I got it, I got it.
Wow.
혼돈을 타고
Oha <laughs> oğlum neye mi yapmışlar lan?
가. 뭔가를
Vah.
I got it, I got it.
Fena duruyor.
혼돈을 타고 덮쳐 killing
Uuu, beat fena girdi.
Got it, I got it. 혼돈을 타고 덮쳐 killing
Wow.
Cause I wanna see, I wanna see truly.
Peki.
내게 다가와 다가와 I'ma get
What? Oha.
내게 다가와 다가와 I'ma get
Ne? Oha. Oh.
널 향해 gonna get it done.
Böyle la. Oh.
이제 널 끝내 better. 끝을 모르는 너와 나 깨뜨려 거침없이
Woo! Tüyler diken. Wow.
Full shot, pull it up, I'ma get done.
Oh. Oha. Bu ne lan?
It up, I'ma get done.
Vah. Ey. Şu. Hani boya iyi. Vah. <laughs>
또 다른 나 우리 막지 마. We never play nice.
Tamam. Oha.
We never play
Hepsi fena bu arada. Şu.
완벽한
Oy, o ne lan? Ay. Ben burada teaser'da bu arada Ning Ning sandım. Şey, Winter sandım. Liseli dedim ya. Bana öyle hisleri var yani, benziyorlar birbirine böyle make-up'lara falan değişince. Oynayınca. Peki. Vah. Tamam Karina. Kalkülü çok yakıştıramadım Karina'ya. Wow. Uuu. Uuu. Wow. Winter'a bak, bu ne? Abi bir grup düşünün. Bütün üyeleri çok çok yetenekli ve visual'ları çok süper. İnanılmaz ya. Wow, anlamlarını çok merak ettim. Wow. Wow. Ay. Wow. İnanılmaz duruyorlar. Oha. Bir de böyle bir renklendirmesi garip yani, fark ettiyseniz bakın şuralarda böyle bir, anlatabiliyor muyum? Hoş yani. Çok değişik.
Pull it up, I'ma get done.
Bu.
어둠을 몰아내고 시작을 꽃피운 너와 나의
Oha. Geçişler güzeldi. O kadar çok farklı teknikler kullanmışlar ki ya bunun için böyle böyle analiz edip böyle bir saat falan konuşmak gerekir yani, öyle söyleyeyim, o kadar söyleyeyim.
너와 나의 story 완벽해진 우리
Hoşuma gitti ama. Wow! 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 Okey. Final parti öncesi farklı bir giriş. Çok yapılan bir şey değil. Yine farklı bir şey denemişler cidden. O kadar çok farklı konsept deniyorlar ki inanılmaz. Şarkı biçimiyle alakalı. Ne oluyor oğlum? Oo! Gözündeki ne lan? Armageddon işareti mi? Kafayı koparttık oğlum. Ne oluyor? Ne yapıyoruz lan? Ne? Wow! <laughs> Kalp var kalp. Wow! Kızlar Allah. <laughs> Oh. İnanılmaz. Ay. Wow. Ey. Get down. Ugh. Bayıldım. İnanılmaz çok iyi. Fena iyi. Bomba. Bombastik. Her şey yani. Wow. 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 Fena iyiydi. Neyse videonun sonu diyelim abi. Daha fazla <laughs> video istiyorsanız aespa hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.